Anneniz yarım kalan bir işi bitirmek zorunda. Peşimden gelmeyin çok tehlikeli. Dolapta dünden kalma et ve fırında da patates var. Sakın mikrodalgaya koymayın yoksa yumuşar. Aa, Yuki annemi işten kovup evini kaybetmekle tehdit etmiş. Onları durdurmalıyız. Neden geciktiniz? Bu bacaklarla bir yere gitmek uzun sürüyor. Sen de bir dövüşü engellemeye geldin. Evet ama daha sonra dayak yemekten biraz korktum. Bu yüzden. <gülüyor> <gülüyor> İyi dövüştün Nikolsan. Ama hayatım boyunca boğan için çalıştım. Sana neler öğrendiğimi göstereyim. Nasıl? Ben bu gezegenin en acımasız eğitiminden geçtim. Hangi okulda? okutum Konoha mı? Yoksa Baymiya gibi mi? Hayır, hayat okulunda. Üç çocuk yetiştirdim ben ve bir de koca. Ah! Ah! arkadaş olalım. Acımana ihtiyacım yok. Çocuklar! Çekiyor! Yapamıyorum ama birlikte yapabiliriz. Üzgünüm Nikol. Ben sadece kıskandım. Ama buna hiç gerek yoktu yok ki. Çünkü sen daima en iyi saça, eve, arabaya, tekneye, uçağa, atlara ve seyislere sahiptin. Seni yok etmeye çalıştığıma inanamıyorum. Aa, önce ben seni yok etmeye çalıştım ama bunu dert etme. <laughs> seni özledim. Ben de seni <laughs> özledim. Hadi çocuklar eve gidelim. <laughs> Hadi ama dostlar arasında küçük bir tartışmaydı. Hiçbir zarar görmedi.